Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve Grand Emprise Time Travel Survival'ın yeni bölümüyle, 7. bölümüyle sizlerle birlikteyim. En son hatırlarsınız ki bu karşıdaki kaleyi ziyarete gitmiştik bir. Orayı yıkmıştık. Ondan sonra ben bayağı şeyi değiştirdim burada. Her şeyi yıktım, her şeyi baştan yaptım. Örneğin çok hızlı bir şekilde size göstermem gerekirse burada artık 4 tane evimiz var. Bir sürü köle doldurduk. Burada biri kömür kazıyor. Burada görevlerini yapıyorlar. İşte ekmek pişirme olsun, her bir kullanımı olsun. Şurada bir tane ünlemli arkadaş vardı ama bu örneğin ağaç kesiyor falan filan. Bayağı da malzeme kastım video arasında. Bu eleman işsiz şu anda. Alabildiğim başka biri var mı bu arada? 2 kişi daha alabiliyorum. O da iyiymiş. Şu an ben bir saniye şeye bakacağım. Şunları toplayan elemanımız var. Ağaç kesen elemandan var. Bu da bunu yapıyor. Sen de bunu yapıyorsun. Ropçuğumuz yok. Yani ip yapan eleman yok. Bu da kömür kazıyor. Tamamdır. Her şeyimiz okey. Tekrar bir kontrol edeyim. Buraya bayağı loot doldurdum bu arada. 209 tane kadar taşımız var. Odunlar aynı şekilde. Burası zaten gördüğünüz üzere <laughs> dolmuş. Bayağı yani çalışıyorlar ya bizim elemanlar. Bu arada evet, ikinci bir balta yaptım fark ettiyseniz. Çünkü asıl o birinci baltam buradayken, burada bırakmışken başka dünyadaydım. Çünkü metal yapmaya gittim ve metalist getirdim mi bilmiyorum da burada 16 var. Bu buzul yerinde de bir sürü metal yaptım. Metalle kastım. Onları da gerekirse videonun içinde gösteririm sizlere. Yemek falan onları da yine kastım bir miktar. Fiberi göstereyim. İşte her şeyi gördünüz sanırım şu an. Neyse şu an ne yapacağımıza bakalım. Bu arada kırmızı ünlem neymiş demiştim ya. Kırmızı ünlem görevimiz sülfür almaya gidiyor. Bir de Chemistry Nerding Out diye bir görevimiz var. Şimdi bu chemistry masasını yıkmıştım ben. Geri yapmadım. 60 lira 60 plank. Tüm video arasında kastım şeyi bir kere de isteme be. Hep aynısını <laughs> yapıyor, şaka gibi. 60 tane plank, başka ne istiyor? 8 steel, 30 fiber. 30 fiber. Steel nerede? Bu mechanical steel. Şurada yok mu steel'im ya? Vardır aynen. Şöyle de 8 steel. Chemistry workbench olsun. Bunu nereye koyalım? Ama ya varmış ki. Uf. Bakan körlük var bir tık. Olur öyle sorun. Hemen şunları bırakayım. Steel'lerin ne olur ne olmaz envanterimde tuttum, bir şeye gerekeceğini hatırlıyordum çünkü. 2 tane mechanical steel ingot diyor, bir tane kömür diyor, 10 tane sülfür diyor, 20 tane gerekli diyor. Yani 8 mechanical steel ingot, 4 tane kömür, 40 da sülfür.
4 kömürümüz zaten var. 8 tane mechanical steel'imiz var mı? Yok, 8 tane. Şuradan hemen 6 tane üretelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamamdır. Onu çözmüş bulunduk. Şimdi şu burada dursun. Steel'leri ben nereye koyuyorum? Steel'ler orada durmasın bir kere. Onların yeri burası. Sürekli oraya bakıyorum o yüzden. Tamam. Şimdi bunlar versin. Envanterime geliyor bir tık o sıkıntı ama. Neyse onların olmasını bekleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra şu kırmızı ünleme doğru gideyim. Arabayla gideceğim bu arada. Ondan sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik sayılır kırmızı ünleme. Sanırım ufak bir şeymiş bu sülfür. Yalnız arabada Allah'a emanet gidiyor bir tık ama buralarda zorlanıyor. Koşarak gelmek daha mantıklıymış sanırım. Sülfür böyle bir şey. Az alıyor. 3-3 alıyor. Bundan toplamda 40 tane toplamamı istiyor. Şunu da alalım hemen. Etrafta böyle ufak ufak dağılmış muhtemelen. Bunları toparlayacağız. Yine arkadaşlar ben hızlı bir şekilde toparlayayım. Şöyle 40'ı bırak. Bir 100 tane falan veya toparlayabildiğim kadar toparlayayım. Geleyim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, topladık sülfürlerimizi. 63 tane sülfür oldu. Sülfürün tanesi 1 kilo ağırlık tutuyormuş ve benim ağırlığımı fullledi. Sadece kazma alsaydım yanıma, kılıçımı her şeyi bıraksaydım belki biraz daha fazla toparlayabilirdim. Yüzlere dayayabilirdim. Ama onu yapamadım işte malzemeyle geldiğim için. Hatta birilerimi yedim koşabilmek için. Geç fark ettim, bir tık ağırlığı geçirdikten sonra fark ettim. Topladığımı da bırakmak istemedim. Öyle bir çözüme gittim. Neyse şöyle aracımızdan inelim. Aracımız da gidip gelirken çok hızlandırmıyor gibi sanki ama. Sülfürlerimiz var. Şimdi burada stillerimiz de vardı. 8 tane de stil istiyordu. Başka ne istiyorsun sen? Hemen bakalım. Kömür. Ya istediğin kömür olsun ya. Bizim kömür madeninde köle var biliyor musun? Deli gibi çalışıyor. Şimdi şuna direkt tık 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 yapalım. 4 tane üretebileceğiz. Burada diyor ki her biri 5 tane üretiyor. Bize 20 tane gerekiyormuş. Üretsin o. 5 geldi. 10 oldu. Arta dursun o. Biz de şöyle yemek tutalım envanterimizde yedek olarak. Sülfür de burada dursun. Bu bombalar ne işe yarayacak? Catapult the inner gate diyor. Catapult yapacağız sanırım. 8 tane kömür, 6 tane dinozor derisi diyor. 6 tane dinozor derimiz var zaten. 8 tane kömürü aldık. Başka şimdi ne gerekiyordu? 25 rope, 8 mechanical steel. Hemen 8 mechanical steel daha yapalım hemen. Şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamam. Böyle fazla fazla yapmak istemiyorum çünkü steel yapmak bir tık zor. Demiri tek tek elimle kasıyorum sonuçta. Onu otomatikleştiremedim.
Ondan dolayı steel'i çok boşa harcamak istemiyorum. Steel de bildiğiniz üzere demir ve kömürden yapıldığı için. Şimdi katapult için başka ne gerekiyor? 25 rope, 90 plank. Plank sorun değil. Onu üretebiliyoruz sınırsız. 25 tane de rope diyor. Rope yine sağ arkada olması lazım. O da aynı şekilde bir tık sınırsız durumunda. Her şeyimiz okey şu an. Hemen katapultumuzu yapalım o zaman. Şunu yaptım gitti. Koydum. Aha, direkt olduğu gibi sürebiliyoruz. Güzel. İçerilere gidip bir yerleri patlatacağız belli ki. Şimdi üstümdeki ben fazlalık şeyleri yine bırakmak istiyorum. Hemen onları bırakayım. Gitmem gereken yer burada kırmızıyla gösteriliyor. Oraya gideyim, orada devam edelim arkadaşlar videoya. Evet arkadaşlar, kalenin önüne geldik katapultla. Bilerek bu kısmı göstereyim dedim uzaktan. Çünkü burada köprü var ve biz köprüyü geçeceğiz katapultumuzda da. Ben buradan ateş falan edemiyorum. Anladım abi. Yakına bırakıyormuş. Buradan. Oy! Zınk diye oturttu valla. Şu elemanları vurabiliyor muyuz? Oh fuck. O elemanlar bizi vuracak gibi hissettim. Vuracaklar mı bize? Vurdum bir tanesine. İnersem. Evet, kaos. Yine bugladım ya. Hiçbiri sağdan soldan geçemiyor değil mi? Aynen. Hayır hayır hayır, oraya sakın atma beni. Aralarına atarsa ölürüm. Şuradan ok spamlayarak öldürebiliyor muyum? Öldürebiliyorum, tamam, güzel. Ölsün hemen bu. Sağda bir tane abi vardı. Gülümse bana abi. Aynen, ben de sana gülümse diyordum. Teşekkürler gülümseme için. Tamam. Spamlayarak daha mı hızlı daha mı yavaş onu çözemedim. Burada da sonuncu abimiz var. Onu da şöyle harcadık mı? Zaten hiçbir şey yapamıyor. Baksana garibim be. Araya sokunca katapultu böyle mal gibi kalıyor. Onu çok çözememişler. Ben de bayağı yararlandım bunlardan. Şimdi dinamit diyor. Baking soda istiyor benden. Ben o zaman arabayla geri döneyim base'ime. Ya da dönsem mi dönmesem mi emin olamadım. Bırak ya bunu. Şuraya gidelim, baking soda için çünkü ilerleyeceğiz. Baking sodayı belki buradan toparlıyoruzdur. Emin de olamadım. Şuradan çıkış var mı? Yok. Hemen şu ünleme doğru gitmeye çalışayım arkadaşlar. Olmazsa katapultun yanında tekrar görüşürüz. Arkadaşlar geldim ünlemin yanına. Böyle bir şeyler var. Ve bunlar baking sodaymış. Okey, tamam.
Bunlar kırılabilecek bir şey değil. Ben tuzak, kanlı tuzak falan gibi düşündüm. Hayal gücüm yani bilemedim. Bir tık abarttık herhalde olayları. Bayağı birimizi tüketelim de yerimiz açılsın. Bunun tanesi 1 kilo tutmuyor değil mi? Tutmasın. 16 tanesi 9.6 tutuyor. Ne kadar tuttuğunu bilmiyorum tanesinin. Şöyle bir şey yapabiliriz görmek için bir tanesi ne kadar yer tutuyor diye. 0.6 tamam. Güzel. Sülfürün yarısı kadar ağırlık tutuyor. Ben toplayabildiğim kadar o zaman bunlardan toplayayım arkadaşlar. Ağırlığı fullleyeyim, geleyim hemen geri. Katapultun yanında veya direkt evde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim eve an itibariyle. Şöyle 105 tane baking sodamız oldu. Yine buradan patlatıcı üreteceğiz diye tahmin ediyorum. Aynen. Filled water skin diyor. Ondan var mı ki burada? Su şeyinden istiyor ama hiç de yok ve üretemiyoruz da. Neyse arkadaşlar, ben onu hemen şunları bırakıp gidip alıp geleyim diğer dünyalardan. Hatta belki yaparım biraz. Hemen geliyorum geri. Geldim arkadaşlar geri hızlı bir şekilde. 100 tane demir de getirdim hazır gitmişken. Normalde orada stile dönüştürmem gerekiyordu ama göstermiş olayım diye onu da getirdim. 5 tane de su şeyinden getirdim bundan. 10 tane vardı aslında ama sürekli git gel olmasın diye 5'ini getirdim yanımda. Diğerlerini bırakayım dedim. Şimdi bundan kaç tane yapmam lazım? Bir tane mi yapacağım dinamitten? Bu kadar. Yani 5 tanenin 4'ü fazlalık olarak geldi. 12 tane dinamit. Oha. Şimdi başka peki G'ye bastım. Dinamit. Dinamit. Ne yapmam istiyor şu an bu dinamitle benim? Onu yazmamış mı? Nitrogliserin falan filan. Blow out the gate to the heart of the castle. Tamam, kalenin kalbine gitmek için. Aynen bak, şu ünlem olarak gördüğünüz yer var ya. Oraya gitmemi istiyor benden oyun. Bayağı uzun bir yol arkadaşlar. Ondan ben hızlı hızlı gideyim. Tekrar oraya vardığımda devam ettirelim videoyu. Evet arkadaşlar, kalenin kapılarına doğru geldim sayılır. Şöyle görüyorsunuz kalenin kapılarını veya kalenin kendisini. Manzara, tüm kaleye de hükmettik. En tepedeyiz. Şöyle güzel bir manzara bulalım.
Diyarların Fatihi olsun mu bu bölümün ismi? Çok güzel de böyle SS'lik yer yaptık. Neyse. Çok zaman geçirmeyeyim. Burayı dinamitleyeceğim. Güm. Çekilin lan, ben geldim. Sen kimsin? Al sana bomba. Allah belana. Hasar yemiyor. Tamam, böyle spamlayayım. Ben yine bunu böyle hızlı hızlı öldüreyim geleyim arkadaşlar. Evet, an itibariyle öldü. Şövalyelerin liderinden bir kere hasar yedim. Canımın yarısını aldı onunla da. Onun dışında kolaydı yani. Easy peasy lemon squeezy diyoruz biz buna. Teleport açıldı. Krallarını bayılttım mı? Yani bayılttım diyebilir miyiz? Burayı da patlatabiliriz bu arada. Burası zaten açıkmış. Tamam, bir tık fantezi boyutu işin ama patlattım sağ solu da ya. Güzelmiş bu dinamit. Hadi teleporta gidelim, neler olacağını görelim diyecektim ama. Arkadaşlar bu da bence sıradaki bölüme kalsın. Burada Museum Case, Museum Artifact vesaire vesaire var. Onları da sıradaki bölümde yapalım. Kral da olduk artık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Açıklamalar kısmına Discord kanalım ve Twitch kanalımı da bırakıyorum. Onlara da gelip takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.